Gene de erken iki olursak erken iki olamayız be. Hmm, olabiliriz gibi. Sıkıntı yok. O Q'yu yedik. Tamam. Ay, okey okey okey, çok güzel. T F no flash. Buzul girmiş bir de T F. Aa, T F support'a karşı Draven adım. <laughs> Jhin Q sektirecek. İsteyecek yani bunu. Tamam. Vur otonu. Öldün. Ben burayı bir tık kötü... Nasıl lan o? Baltam gitti adama. Tam burayı kötü oynadım diyecektim. Bizim çocuğun Ignite'da kalmış kill. Buna dive yok ama. Buna dive yok. Item yok üstümde. O yüzden kesemem Jhin'i. Güzel. Çalı bizim. T F yok bu arada. Bir anda midden çıkabilir. Tamam, çıkmadı. üç level her zamanki gibi Q'ya verdik. Johnny level üçte Q, iki Q veriyorsun Draven'a. Yanında ne oldu?
Ya amına
Ne oldu? Ne oldu?
Of. Abi bu elemanın W'su Ignite'ı da yemiyor. Nasıl oluyor?
Ciddi misin sen?
Abi yemin ederim Ignite'ın on on falan vurdu yani.
<laughs> Resete gerek yok ya.
Harika oyun.
Resete gerek yok.
Harika oyun.
Mel niye banlamadın sen mid pickleyip?
Abi Vlad banlıyor.
Ya Vlad'ı niye banlıyorsun? Zaten Gragas oynayacaksın. Mid'de yani.
Tamam işte.
Tapta, tap, tapta oynayamazsın.
Oynanmıyor.
Mid'de oynarsın. Uzun koridorda oynayamazsın.
Her yok.
Nautilus hook'u var mı babacım? Yokmuş. Okey. Nautilus'un hook'lar weak ya. Baya baya weak.
Viego burada. Bir resetlenelim ya. Laning istediğim gibi geçmiyor şu an. Geliyorum. Oha o, o ne?
Oha.
Drake bana döndü.
Ben de şaşırdım ya.
Adam Nautilus'u çekti.
Bana yok ki amına koyayım. Niye zıpladım ben?
Melih'in flash'ı var mı?
Var. Yok yok yok.
Abi Nautilus. Şimdi adam dişli kama bitirip gelecek. Değil mi? Aynen. Adamın A D fazlası var şu an. F G.
Evet. Bütün burst'ümü bir skill'le al benden, tamam mı? Seni yani
Güzel. Buna dive koyduk ya Nautilus. Has siktir. Nice. Abi Viego gelmiş. Abi kaçtım mı? Kaçtım, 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 kaçtım. Ey. Ey. Nasıl ya?
özel özeldir yani. Slot falan herkes olamaz.
Wow.
Ya bu nasıl bir laning ya? Aa. Hadi yat kanka sen aşağı. Cana bak, cana bak. Öl kanka. Sen öl.
Abi var ya bir an öleceğiz zannettim. Altıma sıçıyorum. Lose'ladık diye. Tamam burayı pushlayalım. Babagım ne yaptın? Okey. Güzel. Hayır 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 hayır. Öldüm lan.
Aa! Oradan gitme kankam. Oradan gitme kankam. Yani Nautilus niye böyle yapıyorsun? Hemen bir üç yüz altmış çeviriyoruz. Arkamızda Viego var. Şuraya ward at. Güzel. Girişine. Aynen. Tamam. Burada olabilir. Ah siktir ya. O gülü almak istiyordum. Ee, Nautilus bana bir şey oluyor. Okey, güzel. <laughs> Steve'in flash gene gitti. <laughs> Ben burayı pushlayıp bir kuleye vurmak istiyorum beyler. Tamam. Abi gidemiyorum ki. Abi yani bu nasıl bir duo Efe la? T F C'in. Sarı atıyor biri, öbürü <laughs> W koyuyor.
Bir tık kanser.
Nautilus'un hookladığı adamı gidemiyorum. Sen nereye geliyorsun kankam? Ha, öyle bir koşuyor ki üstüme kesecekmiş gibi. Kule bana dönecek. Okey.
Mel, Mel geliyor, Mel geliyor, Mel geliyor, Mel geliyor, Mel geliyor.
Mel gelmiş bile ya. Ya abi ben botu kesecektim şimdiki wave'de ya.
Yetişir miyim ki? Aha.
Wow, execute oldum. Şurada oynadın.
Aa, ben keserim herhalde ya.
Aha! <laughs>
<laughs> Evet. Oynayamıyoruz.
Oynayacağın oyunun amına koyayım.
Evet, oynayamıyoruz, oynayamıyoruz.
Benim bildiğim Efe orayı paramparça edip ha ha hi hi diye gülerdi, çıkardı oradan. Ayrıca Mel gelmese biz çok da güzel ameliyat hazırlamıştım çocukları ya. Tam dive'lıktı lane, biliyor musun? What? Baba bu Mel ne vuruyor böyle?
Aa, neymiş bu Mel ya böyle Efe?
Katilimin yüzünü görüyorum.
Efe? Öldün mü? Galiba ölmüşsün. Mel mi öldürdü seni?
<laughs>
<laughs> Ay, Mel fenaymış ya Johnny. Oo.
Bunlar için canım var.
Malphite geldi. Hayamınıza koyacağım flash'ınızı sikeceğim ya. Baba bura çok kötü. Saldım orayı ben. Neyse ki bizim Malphite şey yaptı. Darius'u openlamış. Bu şey Malphite mı? Emir'in İreli aldığını görüp
Evet evet o.
dikenli yelek çelik kaplamalı.
Aynen.
<laughs> Şey ustalık kilitli bir de değil mi? <laughs> İreli'yi görüp piklemiş. Bak bak nasıl dövüyor Darius'u. Johnny gördün mü? Aha, Jean. Selam canım. Senin daha flash dönmemiştir. Benim bir de ebedi bitse ne güzel olacak ya. Malphite ikidir. Benim kanonları cukkalıyorsun vallahi helal olsun kankam. Cukkalama işini yapıyorsun kankam.
Ruhumun derinliklerinde uyuyan bir şeyi uyandırdım.
Yedim o sarıyı değil mi? Evet. Çok güzel. Oo, maç bitti. Oğlum az önceki sekans neydi öyle? Wow. Wow.
Ben buna base attırmıyorum, hadi bitir.
And bence Batu Report'ta Viego ne yapsın? Viego daha ne kadar gelsin oğlum?
Karşımıza lan yanlışlıkla Malphite, neyse Malphite sıkıntı yok. Karşımıza T F Jhin geldi, affetmedik. Videosu. Emerald iki oldum, çok heyecanlıyım videosu Efe. Emerald iki oldum, çok heyecanlıyım.
<laughs>